Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı Engelsiz Gülümse Projesi ve yıllarda Pazartesi günü işaret dili harfleri ve e, öğreti herkes soracak.
Yani bugüne kadar ne?
Bakalım.
A.
A.
B. Evet. Ç.
Ah.
Ç.
D.
E, evet. Bakalım bakalım.
Ç.
D.
Ha, evet.
D.
İ.
Ha, I, E.
I. Bak.
Evet. E,
Ç.
evet.
T.
İ.
I.
E. Evet. E, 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 E.
F. F böyle. F böyle.
A.
E.
A.
Ya. Ama sen öğrenme yok. Ben bir birkaç sene öğrenmem. Sen üç, sen üç konuş. E. İyi bildim bunu. Evet. Evet.
Baksana biraz.
E, bir, E.
İ.
Evet. İ.
Ha? Ne? Ne?
İ.
Ü.
İ.
I.
Evet.
B M.
Ü, Ü.
Ha, böyle.
Evet. İ. On sekiz.
J, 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 J.
Ha. Ne?
Jandarmanın J'si.
O.
O. O.
İ.
I.
İ. İ.
Ü.
Aferin. Bu da İ. O. İ. Evet. Yo.
Ü nedir?
İ.
Ö.
I.
Ha, Ö.
Bir de Ü nerede Ü? Ü. Ü. Şöyle Ü. Ü.
U. Ü. Bana mı dedim?
P.
T. T. T.
Ha.
Ya.
Ha, T. Ha, T.
Evet. E, P. P. Evet.
P.
Evet.
Ne bilmem bilmiyorum ama
E, M. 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 Ş. Evet. Yok. Üç M. L.
N.
N. N.
Kaplumbağa.
Evet.